Merhaba. Amirlerin kendilerine ikinci seviyeden bağlı olan çalışanlara nasıl izin girişi yaptıklarını kısa videoda göstermeye çalışacağım. Ee, öncelikle üç elli dokuz setinin yüklenmiş olması gerekiyor. E, ardından da çalışan portalı izin, ekibimin izinleri, ekip izin girişinde e, seviye seçiminin yapılması gerekiyor. Çalışan portalında izinler, ekibimin izinleri ekranında ekip izin girişi denildiğinde birinci seviye bağlı olanlar ve ikinci seviye bağlı olanlar seçeneği eklenmiştir. İkinci seviye bağlı olanlar diyerek e, amire ikinci seviyeden bağlı olan personellere de kayıt girişi, izin talebi girişi yapılabilmektedir.